Hiroş'la nasıl arkadaş olduk söyleyeyim mi? Evet, Hiroş'u gördüğünüz gibi bir ara bile gelmişti. Ben de çok güzel bir kanal. Ben de arkadaş olmak için sorayım dedim. Ve tam olarak Uğraşlar Hiroş'un bir kanalı kapandı. Bu yüzden orada yazıları çekemeyeceğim ama benim bir diğer kanalımda şey olacak. Bekleyin, ona girip geleceğim. Bu hesap girdi. Şimdi şey yapmamız lazım. Kanalımıza girmemiz lazım. Ama o videoyu silmiş olabilirim. Bilmiyorum. Yani silmediysem inşallah da silmedim. Ya boş videolar yapıyorum. İkizler Partisi işte bak. Dark mıydı lan bu? Bir dakika.
Lan ikiz yazacaktı orada. Kız niye yazıyor? Lan
Ya böyle bir karakter vardı büyük ihtimal yani. Bilmiyorum işte, öyle yapmıştım. Ama İkizler Partisi derken onu açıklamaya çalışıyordum. Ama Dark da olabilir. Hayır. Uğraşçı Hiroş'tu. Evet. Hatırladım. Evet, Uğraşçı Hiroş'tu. Sonra gelecek olursak. Şimdi tam olarak bu sırada siz eğlenin.
Aşkınıza hediyeler MediaMarkt'ta. Görmeden yapamıyorum dediğiniz aşkınıza akıllı telefon.
Yani
Hello guys, so in this video, I will showcase Melon Playground Spring Bonnie mod.
şey neydi?
But it can't be used.
Beyaz.
I will try to make another one that Tari can be used.
Ha şöyle. Ondan sonra
Don't forget to subscribe and like the channel for more mods.
What the? Neyse.
Aa, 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 maske, maske, tamam. Aa, hayır. Aa! Hey, selam. Ben Adam. Bu da Five Nights at Freddy's Custom Night.
Yani
Five Nights at Freddy's'in en zor oyunu.
şimdilik
Çünkü totalde 50 tane animatronik veya varlığa karşı savaşmanız gerekiyor ve hepsinin yapay zekasını fulllediğinizde oyun inanılmaz zorlaşıyor.
adım yani
Oyunu ilk açtığımda 4 saniye dayanabildiğimi düşüneceksiniz. Oyun gerçekten zor. Bugünse bir başlangıç yaptık. Acaba bu oyunu yenebilecek miyiz diye öğrenmeye başladık. Eğer daha fazla Ultimate Custom Night isterseniz ve hikayesinin derinliklerine inmek isterseniz direkt olarak 40 bin beğenden sonra yeni bir bölümü gelecek.
yani ne bileyim daha bilmiyorum yani arkadaşlar nasıl tanıştım ve oyuna bu yana alakalı.
Ayrıca izlediğiniz için Gördüğünde 20.00'da Nimo TV /Adal'da yaptığımız canlı yayınlardan kesitlerdir.
Tabii ki kanal
Aşağıda linkler var. Burada direkt canlı yayınlara saat 8'de gelebilirsiniz.
biraz daha biliyorum.
O zaman hadi videoya geçelim. Aynen. Videoyu beğen.
Ay.
Beğen gitmiyor gibi duruyor. Alıştıra alıştıra başlayacağım. Normal mesela Freddy'ye ne yapayım? Hadi Freddy'yi 5 yapayım, Bonnie'yi 5 yapayım. Alıştıra alıştıra. Yok. Aynen. 1 power generator, 2 havalandırmayı susturuyor, 3 ısıtıcı, 4 akım, 5 global müzik kutusu, 6 hepsini kapat, X hepsini kapat, Z flashlight, W önündeki venti kapatıyor, A solundaki kapıyı kapatıyor, S ile monitöre giriyorsun, D ile sağındaki kapıyı kapatıyorsun, F ile yakındaki venti kapatıyorsun, C ile balık tutuyorsun, O ne demek de artık Enter'la Ed'i kapatıyorsun. Nasıl reklam mı şey yapıyoruz? <laughs> Diğer bir şeylerden, belli müsteşen sitelerden galiba virüs yemişiz. Onları kapatıyoruz. Spacebar'la vantilatör açıp kapıyoruz. ESC menüye dönüyor.
Görevimi yapacağım ama kanalım bu da.
Başını dediğimi hatırlayan var mı arkadaşlar? Bu kadar
Boş boş şarkısını yaptım da baktım sesim piç gibi. O yüzden söylememeye karar verdim. İyi sana gitsem abone olup 105 yaptım. Ya bu da yani olan bir şey var. Yani bizim kavgamız vardı. Onun devamı geldi yani. Yani aramızda bir küçük tartışma diyelim. Sana halen kızgınım. Biliyorum. Anladım çoktan. Kuzisi. Biliyorum anladım çoktan. Kuzisi. Sana halen kızgınım ama 100 almışım. Ben de 105 yapayım dedim. Ben sana çok kızgınım şu an var ki kanalı açtıktan sonra gene yazdım. En son ben sana o kadar şey söyledim ki bir sevap vermedim, cevap olacak. Ya bana diyorsun ki son şansın, son şansın abi. Ben kalan teliflerden dolayı kapandı. Doğayı <laughs> kapandı. Videomdaki müziklerden dolayı o yüzden telif aldım. Videolarda video kare sildim ve sana bu söylediğim senin dediğin son şansın şey son şansın. Benim kanalım o telifli videolardan kapandı zaten. Lan o zaman tablet kalkıktı. Bence bir yer vermeliyiz. Görüşürüz. Tablet kalktı anlamadım. Kaldırmıştı, izin yoktu. Evet. Yani neredeyim daha? Durun. Bana şimdi kendim yapmak istiyorum. Bekle. İlk defa kendim kapanış yapacağım.
Ugacho Hiroş sevgisi. En fazla böyle yapabiliyorum. Ne yapayım daha? Hadi görüşürüz. Sıradaki video yıl sonu.